Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Esnon. Kardeşlerim bugün neredeyiz? Gece gece CS'ye girdik. Kapsül açacağım. CS'ye attım direkt. 100 attım. Biraz da kasa açacağım. 50 kaldı. 42 buranın maliyeti var. Kapsüllerin tanesi 3.34 Steam fiyatı. Şu Stockholm'lerin. Bunların da tanesi 75 cent. Toplamda 20 tane kapsül var. Sevdiklerimden aldım. Öncesinde de şunu size hediye edeyim. 8-12 arası hediyeler oluyor. Topluca Beyinzi'den açıklayacağım. 1-2 video sonra topluca açıklayacağım. Haberiniz olsun. Katılmak için ne yapıyorsun? Videoyu beğeniyorsun. Kanala abone oluyorsun. Ve videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun. Diğer bir önceki hediyelere de katılabilirsiniz şu anda. Yani dediğim gibi 2-3 video sonra açıklamış olurum. Bir değişiklik olarak şeyde göstereyim. Envanter. Bıçaklardan. Kelebek vardı zaten, bir tane karambit. Beyinzi'yi izleyenler biliyordu. Yani karambitimiz var şu an. Hızlısından Kopenhag'lardan başlıyorum. Ucuzları öncesinde açacağım. Kardeşlerim siz de G4 Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde esnon kodunu yazıp siteye gelirsen %5 bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte %11 ile %25 arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisinde daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. 399.45. Kaç bin event puanı veriyor? 60 bin event puanı veriyor. Bu da 18 dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani 18 dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum, burada seviye kasası var. 100 dolarlık aylık takas yaparsan bu seviye kasasını 18-19 saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. 5 dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu 40 centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. Ya hedefim ucuzlardan bir şey çekmemek. Stockholm tamam, mordan bir şey olmaz. Mordan bir şey olmaz. Tabii Stockholm'de mor çeksek Stockholm'un şeyi yok. Adı neydi? Burada pembe olan Stockholm'de mor.
Nasıl?
Çünkü burada hangi hololar pembe. Stockholm'de morlar holo. Tamam, bir tane daha mor. Güzel duruyor bu arada. Ben bunları seviyorum. Kullanıyorum da. Kendi silahlarımı da yapıştırıyorum. Çok bir şey etmiyor zaten. Bu arada pembe geçti. Ben o sırada şey içiyorum. İçindeki en pahalı pembe bu. Bir ara bundan çekmiştik Koi'den. O kadar güzel ki amına. Şu an fiyatını bilmiyorum ama zamanında çok iyiydi. 30 falandı. O yüzden Koi'ye atarsa hiç fena olmaz. Koi'ye ben okeyim.
Tabii paralar akıyor.
Vallahi Koi'ye okeyim. Hadi lan. Koi'nin pembesi ama. 1, 2, 3. 3 pembe 3 mavi. Turla çok kötü değil. Olmazsa bakarım, eğer bu çok iyiyse 2-3 tane daha alabilirim. Bir tane daha mor. 4 mor 4 mavi. 4'e 4. Şimdi bir pembe bir kırmızı.
Aynen. Bana şuradan bir
Aynen amına koyayım. Biri pembe olsa yeter. Geçti. Çok güzel bekledin. Harbi diyorum. Sağ olasın amına koyduğum. Sövdüreceksin illa gece gece. Ver pembemi de. Koyayım mı ver ama.
La bu koy değil, pembe koyu. Yanlış anladı. Şimdi buradan kanka sevdiğimi sonradan açayım. Yani gerçi fark etmiyor. İkisini de Stockholm'un hepsini seviyorum ya. Entropic de okey. Entropic'in kırmızısı var bende galiba şu an. Ya zamanında bunları şey yaptılar biliyorsunuz. Manipüle yaptılar. Ondan sonra bilmiyorum artık milletin güveni kalır mı? Ancak benim çok hoşuma gidiyor. Bu mavisi bile hoşuma gidiyor. Tabii bol bol mor istiyorum. Kurban oldum. Bol bol mor. Lütfen. Morunu at şimdi. Ananı sikim pembe geldi. Bu pembe para etmiyor ki. Özellikle bununki hiç etmez. Bunun moru çok güzel. Dur neyse yapacak bir şey yok daha. Geldi. Yani hiç yoktan iyidir. Kendini çıkarmaz kanka böyle giderse. Sen bir tanesin çocuk. Çocuk sen bir tanesin. Bu bir şeyler ediyor. Fiyatını bilmiyorum. Editör yazmıştır. Bu çünkü çok güzel duruyor. Adamsın lan.
Sen adamsın.
Diğerinden açayım şimdi. Belki diğerinden bir tane daha mor.
Aynen aynen.
Ya da kırmızı. Kırmızılardan da bazıları iyi. Mor geçti. Godsent. Godsent mor çok bir kere mi ne çektim. Godsent mor olabilir. Renegades. Pylo'da çekmedim hiç galiba. Pylo'nun morunu çekmemiş olabilirim ve ben bu kapsülden kaç tane açtım. Bu bak bu kötüymüş. Bir söylüyorum. Bu kötü. Şu daha iyi. Bu ondan bir tık daha iyi.
Lan çok biliyorsun amına.
Yani şey olarak. Pembe mor verdi. Ananı sikeyim adam bak gördün mü? Kanka diyorum açık kapalı var diye bu CS'nin içinde. Bak diğerinden hiçbir şey çekmezken bundan kanka o kadar çekmemiz saçma. Bunu verseydi mesela göt gibi kalırdım. Ama yok vermedi. Ver lan. Buradan bari mor ver. Adamsın lan sen. Verdi amına kodum sonunda. Bu da çok güzel duruyor. Bak burada mavi, burada kırmızı, turuncumsu falan. Fenerbahçe, Galatasaray. Güzel oldu. Şu an fena gitmiyoruz bu arada. Hani nazar etmeyeyim de bu ikinin 2'de 2 mor yaparsam ya da 2'de 2 bir şey.
Ebelik amı.
Yani pembe, kırmızı, mor. Çok seksi olur biliyor musun?
Ne diyor oğlum?
Siktir git. Tamam sonuncuya bari ver. Sonuncuya ver bak beni üzme. Kurban oldum beni üzme. Ne istiyorum? Ligi çek. Mouse olabilir. Big Riders'ı ben burada seviyorum ya. Heroic olmasın da. Heroic'le NG hariç hepsinin morunu okeyim. Tamam Pain geldi. Yani bunu da söylemiyorum. <laughs> Tamam amına koyayım. Pain de fazla bir şey etmiyor çünkü. Şimdi 4 mor, 1 pembe, 5 tane mavimiz var. Fena değil bu arada. Kopenhag'da bayağı mor verdi. 20 tane kapsüle göre iyi verdi. Şey 10 taneye göre. 1, 2, 3, 4. O şey daha iyiymiş lan. Stockholm daha iyi çıktı. Tabii daha iyi olması normal. Burada çektiğimiz morlar bir şey diyor. Fiyatı da ona göre. Ben ne yapayım biliyor musunuz mu? Bir tane de depodan bir kasa çıkartayım bu videoya özel. Sonuna. Bir tane kasa açayım. Ama sadece bir tane. Kasayı aç. Bir anahtar alalım. Ya bu ekranı da göstermeyen bu arada Changer'dır. Haberiniz olsun. Ben direkt dis atıyorum. Bir eşek ben miyim amına koyayım? Bir de bıçak versem burada var ya üstüne. Pembe kırmızı da olur. Orospu çocuğusun. Kasayı sevmiyorum kanka ben o yüzden ya. Evet tabii hiçbir şey etmiyor ki bu. Ya bunları şey yapacağım bu arada. Depoların içi de dolu. Tekrardan bir trade up gelecek. Ha, bakarım belki bütçeye göre şey de yapabilirim. 14 tane olmuş. Bir tanesi bak bitmiş. Bir tane ya da eksik aldım. Belki şundan da alırım bilmiyorum, bakarız. Vallahi kardeşlerim hani videomuz bu kadardı. Hediyeye katılmayı unutmayın. Şu Big Big çok güzel. Fiyatlarını yazmıştır editör. Ben de bakacağım şimdi. Fiyatlarını ben de hatırlamıyorum. Çok değiştiği için. Hadi hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Görüşmek üzere.